Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün alınabilecek en fiyat performans 3 telefonu inceleyeceğim. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. Honor 200. Bu telefon önerme sebebim 19.000 TL güzel özellikler sunması. Ekran kısmında 6.7 inç boyutunda olurken AMOLED 120 Hz Full HD Plus ve 1200 2664 ekran çözünürlüğüne sahipken 435 ppi yoğunluğuna sahip, ayrıca 4000 nit ekran parlaklığına ulaşan süper bir ekran olduğunu söyleyebilirim. İşlemcide ise Snapdragon 7 Gen 3 Yonga sesini kullanmışlar. Antutu kısmında 800.000 puanları alabilirken oyunlarda 60 FPS'i rahatlıkla verecektir. Günlük hayatta kasma donma yapmaz. 50 megapiksellik ana kameraya, 12 megapiksellik ikinci arka kameraya ve 50 megapiksellik üçüncü arka kameraya sahip. Gayet başarılı bir kurulumla geliyor. F1.9 diyafram açıklığı ve 1/1.56 inç sensör boyutuna sahip. 4K 30 FPS video kaydı yapabilirsiniz. Ön tarafında ise 50 megapiksellik ana kameraya sahip. Bu fiyat bandı için gerçekten süper bir kamera paketi diyebilirim. Batarya tarafında ise 5200 mAh'lik gerçekten iyi bir bataryaya sahipken 100 Watt'lık hızlı şarj adaptörü destekliyor ve kutudan adaptör çıkıyor. Bu fiyata bu telefonu alın. Sonraki telefonumuz Poco X7 Pro. Öncelikle 21.000 TL 8256'lık modelini Mi.com üzerinden alabiliyoruz. Bu telefonu önerme sebebim işlemciden kaynaklı. Ekran tarafında 6.67 ekran boyutuna sahipken 120 Hz, Full HD Plus, HDR10 Plus, Dolby Vision, AMOLED 446 ppi piksel yoğunluğuna sahipken 3200 nitlik ekran parlaklığına sahip. Gerçekten oldukça kaliteli ve güzel bir ekranı var diyebilirim. İşlemci kısmında ise MediaTek Dimensity 8400 Ultra işlemcini kullanmışlar. Antutu puanı ise 1.7 milyon puana sahip olup oyunları 120 FPS'te destekliyor. Mükemmel ötesi bir donanımı var. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Kamera tarafında ise 50 megapiksellik ana kameraya f1.5 diyafram açıklığına sahipken 1/1.95 inç Sony IMX882 sensörü var. İkinci ana kamerası ise 8 megapiksel. Ön kamerada 20 megapiksel var. Ayrıca 4K 60 FPS video kaydı da yapabilir. Bu kamera donanımında yüksek bir beklentiniz olmasın ama yeterli bir donanıma sahip diyebilirim. Batarya kısmında ise 6000 mAh'lik kocaman bir bataryası var. Ayrıca 90 Watt hızlı şarjı da destekliyor. Kutudan adaptör çıkıyor. Bir günü kesinlikle rahatça çıkarabilir. Poco X7 Pro bu fiyata harika bir telefon olmuş. Bu fiyata oyun için gerçekten süper bir seçenek diyebilirim. Kesinlikle alın derim. Son telefonumuz ise Samsung Galaxy S24 FE. Bu telefon 24.000 TL bandında dolaşıyor. Bu fiyata gerçekten çok sağlam ve fiyat performans bir telefon olmuş diyebilirim. Ekran tarafında 6.7 inç Dinamik AMOLED, Full HD Plus, 120 Hz, HDR10 Plus gibi özellikleriyle gelirken mükemmel bir ekranı var. Kamera kısmında ise 50 megapiksele sahip ana kamera ile gelirken diğer iki kamera ise 12+8'lik bir kurulumla OIS ile beraber geliyor. F1.8 diyafram açıklığına sahipken ayrıca 4K 60 FPS ve 8K 30 FPS'de destekliyor.
DxOMark puanı 133'tür. Harika bir kamerası var diyebilirim. Kamera tarafında hiçbir kuşkunuz olmasın. İşlemci tarafında ise Exynos 2400E işlemcisini kullanmışlar. Antutu puanı 1.7 milyon puanları alabilir. 60 FPS oyunları da rahatlıkla verecektir. Donma kasma sorunu yaşamazsınız. Güzel bir işlemcisi var. Batarya tarafında ise bir gün oldukça rahat bir şekilde çıkarıyor ama kutudan adaptör çıkmıyor. Ayrıca 25 Watt'ı da destekliyor. Bu fiyata gerçekten harika bir telefon olmuş diyebilirim. Şimdi benim o kadar fazla bütçem yok, sağlam özellikleri olsun, kaliteli bir telefon olsun diyorsanız Honor 200'ü tercih edebilirsiniz. Ben oyunda oynamak istiyorum, fazla performans istiyorum diyorsanız Poco X7 Pro sizin burada tercihiniz olmalı. Kameram iyi bir donanıma sahip olsun, video çekeceğim, iyi kareler yakalasın diyorsanız Samsung Galaxy S24 FE'yi tercih edebilirsiniz. Evet, 2025 Şubat ayında alınabilecek en fiyat performans telefonları inceledim. Umarım faydalı olmuştur. O zaman görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.